Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde çemberde artık teğet ve uzunluğa geçiyoruz. Çemberde açıyı bitirdik biliyorsunuz. yedinci bölüme geldik. Başlayalım dilerseniz. Çemberin merkezi ile teğet değme noktasından geçen doğru teğete diktir. Yani buradan merkezden indirdiğimiz doğru, par- doğru parçası var. Ee, ve teğet parçamız var. Bu iki doğru birbirine diktir. Çok fazla kullanacağımız bir özellik. Bir çembere çemberin dışındaki bir noktadan iki teğet çizilebilir. Yani şuradan bir nokta aldığımız zaman şu şekilde ve şu şekilde ne yapabiliriz? İki tane teğet çizebiliriz ve şunu söyleyeceğiz. Bu teğet parçalarının uzunlukları da birbirine eşittir. Yine çok fazla kullanacağımız bir özellik. P A teğetimiz, P B teğetimiz ve bu iki teğet parçası birbirine eşittir. Uzunluk sorularında e, bu bilgiyle kullanarak çok fazla karşılaşacağız. Birinci örneğimize başlayalım. E F C üçgenin çevresi verilmiş. Şuradaki küçük üçgenin. A B sekiz, bu taraf sekiz verilmiş ve çevre var. E F H noktasında, A C de D noktasında. Evet, burada teğetleri görüyoruz, görüyoruz zaten. Buna göre büyük üçgenin çevresi bizden istenmiş. Bu tarz sorularda isimlendirme yapmayı unutmayın. Yani kenar uzunluklarına isim verelim. Mesela buraya A diyelim. Şuradan başladım ben. Sonra sırasıyla bu teğet parçaların uzunlukları eşit. Şöyle. Devam edelim. C, burası da C'dir o zaman. Buraya D dersem burası da D'dir. Ve şuradaki uzunluğa da ben X dediğim anda buradaki uzunluğum da ne olacaktır? X olacaktır. Çünkü buradaki parçayla buradaki parça birbirine eşittir. Şimdi bunu yazalım. Çevre E F C on dört. Yani A artı B ve iki X. A artı B artı iki X bize verilmiş on dört olarak. A B sekiz, yani C artı D sekiz. Buradan da ne yapabilirim ben? Ee, her ikisinin büyük üçgenin çevresi için her ikisini kullanarak yazabilirim. Yazalım büyük üçgenin çevresini. Birer tane A kullanılmış. bir A, bir B sırasıyla yazıyorum. Artı iki tane C var, iki tane D var yine büyük üçgen için. Paranteze alıyorum. iki tane de X'imiz var. Eşittir diyeceğim. Çevreyi bulmuş olacağım. Elimde zaten A artı B artı iki X eşittir on dört var. Yazıyorum. Yani burayı ve burayı kullanarak yazıyorum. C artı D'nin de iki katını almam gerekiyor. iki kere sekiz on altıdan o zaman çevremiz otuz birim olarak karşımıza çıkıyor.
İkinci örneğimizde yine isimlendirme yaparak ilerleyecek olursak bir yerlere A diyelim, X diyelim, fark etmez. Buraya X dersek burası uzunluklar verildiği için şu şekilde dokuz eksi X tamamından parçayı çıkarıyorum. Bu parçayla bu parça eşittir. O zaman E C uzunluğu da dokuz eksi X. Devam ediyorum. Tamamının yedi olması için o zaman dokuzdan iki çıkarmam gerekiyor. Eksi x'i de yok etmem gerekiyor. Yani artı x eksi iki gerekiyor buraya. Bu parçada A D parçası da o zaman x eksi ikidir. Yine bize A B sekiz olarak verildiği için iki çıkarınca sekiz olması için on getirmem lazım. X'i yok etmem için de eksi x demem lazım. Buradan da şunun B D'nin B F'ye eşit olma özelliğini kullanırsam zaten e, görüyorsunuz istenene x dedim özellikle. E, başka işlem yapmama da gerek kalmayacak. Yani on eksi x eşittir x dersek buradan iki x eşittir on, x eşittir beş diyebiliriz. Bütün teğet parçalarının eşitliğinden faydalanarak sorumuzu çözdük. Yine kare ve dikdörtgenle alakalı teğet soruları gelebilir. A B C D karesi, A B çaplı yarım çemberimiz var. Ee, ve teğet noktalarını vermiş. F, A, B, F noktaları, teğet noktaları gelmiş zaten. Karenin bir kenar uzunluğu on iki. Yani hiçbir şey verilmemiş gibi gözüküyor esasında. D C üçgenin alanı bizden istenmiş. Burada bir dik üçgen var. O zaman karenin bir kenar uzunluğu kesinlikle bulunacak. Şuradaki teğetleri göz önüne alarak yine ben buraya x dersem buradaki E F mesafesi de x olacaktır. Karenin bir kenar uzunluğu on iki ise o zaman buraya on iki eksi x kalacaktır. E burası da nedir? Doğal olarak on ikidir. E aynı şekilde karenin bir kenar uzunluğu on iki, F noktası teğet noktası olduğu için o zaman burası da on iki olacak. Şimdi şuradaki üçgene dikkatinizi vereceksiniz. Yani D C E üçgeni. Burada bir dik üçgen var. Dik kenarları on iki, on iki eksi x, x artı on iki şeklinde gelmiş. Burada şunu düşünebiliriz. Yani Pisagor'dan ziyade Pisagor bizim için vakit kaybı olabilir. İçerisinde on iki geçen özel üçgenleri düşünebiliriz. Hani burada değer vermek e, işimize yarar ama akılca, akıllıca değer vermemiz lazım. dokuz, on iki, on beş ilk etapta aklımıza gele, gelebilir. E, tabii beş, on iki, on üç de olabilir. Hangisi sağlarsa. Bakıyorum dokuz, on iki, on beş e, formunu yakalamak için x'e üç vermem gerekiyor. X'e üç verdiğim zaman gerçekten sağlıyor mu? Evet. dokuz, on iki, on beş. O zaman buradaki A E uzunluğu üçtür diyebiliriz. O zaman alan için, alanımız için dik kenarlar çarpımı bölü iki. Burası dokuz geldi. dokuz çarpı on iki bölü ikiden on iki ile ikiyi sadeleştiririm. Alanım da elli dört birim kare olarak karşımıza çıkar. Yine üçgen mantığından hiçbir şekilde Kopmuyoruz. Zaten dörtgen de olsa çember de olsa biliyorsunuz temelimiz hep üçgen bilgisi. Yani üçgende çok iyi olmamız gerekiyor. Evet, kareden sonra bir dikdörtgenin içerisinde yarım çemberimiz var. Teğet noktalarını B'de vermiş. A C nokta doğru parçasında ise E noktasında teğet. Buradaki teğet noktalarımız belli. A D eşittir A E. Yani e, dikdörtgenin kısa kenarına altı vermiş. Hemen yerleştirelim. Burası altı. Burası da altı. O zaman nedir? E C uzunluğu da kesinlikle altıdır. Başka bilmemiz gereken uzun kenarı e, henüz bilmiyoruz. Daha doğrusu şurası nedir? Buradaki uzunluk şu şekilde, burası teğet geldiği için yani şuradan ben çemberimi tamamlayacak olursam zaten nedir? Buradan da teğet geçirebilirim. Burası da ne olacaktır? altı olacaktır. O zaman A E zaten bize altı vermişti. E, hipotenüs on iki gelmiş. Burası altı. Demek ki otuz altmış doksan üçgeni var burada. O zaman D C uzunluğuna ne diyebiliriz? altı kök üç diyebiliriz. Bizden istediği A B. Yani uzun kenar, dikdörtgenin uzun kenarı altı kök üç bölü E C. E C'de zaten altı demiştik. Oranladığımız zaman altılar birbirini götürür ve sadece kök üç kalır. Beşinci örneğimize bakalım. A B C D dörtgeni, A B çaplı yarım çembere yine dörtgen içerisinde yarım çember verilmiş. Ee, bu uzunluklar belli. Çemberin yarıçapı bizden isteniyor. Yarıçap için bizim mutlaka yarıçapı ön plana çıkaran dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. Burada benim R, R, iki R uzunluğum var. Yani şuradaki mesafe, buraya K diyecek olursam D K mesafesi iki R kadardır. Burası dört ise burası da dörttür. Buraya da ne kalacaktır? beş kalacaktır. Ve şuradaki e, C B uzunluğu dokuz olduğu için teğet parçası burası da ne gelecektir? Yine dokuz gelecektir. Aynı şekilde buradaki D E uzunluğu da dört gelecektir. O zaman benim üçgenim dik üçgen beş, on üç, yani beş, on iki, on üç üçgeni geldi. iki R'nin on iki olması için de R'nin altı olması gerekir. Zaten yarıçapı istemişti. Yarıçapımızı altı bulduk. Teğetler dörtgenimiz. Teğetler dörtgeninde neydi? Karşılıklı kenarlar toplamı, teğet parçalarının toplamı birbirine eşitti. Yazacak olursak A B artı D C eşittir. Yan kenarlar A D artı B C'dir. Burada verdiklerine göre yazacak olursak A B uzunluğunu A vermiş.
D C uzunluğunu bize verilene göre C vermiş. Karşıda A D uzunluğunu D vermiş. Yani isimlendirmiş zaten. B C uzunluğunu da B olarak vermiş. Bu ikisi birbirine eşittir. B artı D bize verildiği için B artı D on beş. A yerine de iki C yazıyorum. iki C artı C eşittir on beşten üç C'yi on beş bulurum. Buradan bir C eşittir beş gelir. Bizden A'yı istemiş. A'nın iki C, C'nin iki katı olduğunu söylemişti zaten. C'yi de beş bulmuştum. O zaman A'da on birim bulunur. Evet, yedinci örneğimiz. A B C üçgeni D çaplı yarım çembere K ve L noktalarında evet teğettir. Hep teğet parçaların eşitliğinden gideceğiz. Unutmayalım. A K eşittir iki. Hemen yazıyorum. A K iki ise A L de ikidir. Bizden istediği B K artı L C. Yani bu parçayla bu parçanın uzunluğunun toplamını istiyor. Hemen ben burada merkez çizecek olursam karşıma nasıl bir şeyler çıkacak bakacağım. B E'nin de altı olduğunu, buralar diktir biliyorsunuz. Merkezden T T indirdiğim doğru parçası T T dik keser. B E'nin de bize altı olduğunu vermiş. Yani şuradaki mesafe altı gelmiş. O zaman ben burayı paralel olduğu zaten iki olarak alırım. Burası da nedir? ikidir. Yani çemberin yarıçapı iki geldi. Buraları yazalım. O merkez. O E uzunluğu iki. D O uzunluğu da iki. O zaman B D uzunluğu da ikidir. Neden? Çünkü B E'nin tamamının altı olduğunu soru zaten bize vermiş. Buna bakarsak hipotenüs dört geldi. Bu tarafta iki geldi. Demek ki burada bir otuz altmış doksan üçgeni var. O yüzden B açısı otuz derecedir. B açısı otuz derece ise C açısı altmış derecedir. Buna göre ne yapabilirim? Hepsini ortaya çıkarabilirim. doksanın karşısı, yani şurada uzunluğu bulalım o zaman. B K'yı bulalım. Burası iki kök üç geldi o zaman. Değil mi? B K iki kök üç. Buradaki dik üçgenden de L C'yi çıkartabilirim. altmışın karşısı iki geldiyse burası da otuza denk geldi. Yani şuradaki üçgenimiz L O C üçgenini şöyle e, rasyonel gelecek. Burası altmış derece. altmışın karşısı iki. Neden buradan gittim? Çünkü burada sadece O E uzunluğunu biliyorum. O C uzunluğunu bilmediğim için hiç buradan hesaplama yoluna gitmedim. Zaten bilindik üçgen. Buradan çıkartabilirim. Neyin kök üç katı altmıştır? E, altmış derecenin karşısındaki kenar otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. Yani bir sayının kök üç katı iki gelmiş. O zaman aslında otuzun karşısı nedir? iki bölü kök üçtür. Bunu da e, paydasının rasyonel yapacak olursam iki kök üç bölü üç diye söyleyebilirim. B K ile toplamını istemişti. Artı iki kök üç.
altı, iki, yani buradan da sekiz kök üç bölü üç toplamlarını rasyonel olarak buluyoruz. Evet, sekizinci örneğim. B C kenarına T noktasında teğetimiz verilmiş. A B ve A C kenarlarını sırasıyla D ve E noktalarında kesmiş. Çember yayı çizilmiş. Verilenler zaten şeklin üstünde. Bizden istediği x uzunluğu. Yarıçap verilmemiş. Hemen biz bir yarıçap T noktası teğet noktası bunu değerlendirelim. Buradan dikinecektir. Yani burası nedir? R uzunluğudur. Burası da R'dir. Burası da R'dir. Yani ben şurada buradaki üçgenden R'yi çıkartabilirim. Yarıçapı dokuz, on iki, on beş. Yine o kalıba uyduğunu görüyorum. Yani R yerine on iki verirsem dokuz, on iki, on beş üçgenine uyum sağlıyor. O zaman bu tarafta da on iki, şöyle x'in olduğu tarafta da on iki, karşı taraf on üç, buraya da x geldi. Yani burada da yine bildiğimiz beş, on iki, on üç üçgeni karşımıza çıktı. O yüzden x'i de beş buluyorum. Dokuzuncu örneğimiz A B C'de dörtgen, B C çembere C noktasında teğet görüyoruz. Ee, ve açıortay verilmiş. Bu açıortayı öncelikle isimlendirelim. Buraya A açısı dersem burası da A açısı olacaktır. B C uzun on beş, şekil üzerinde verilenler zaten işaretlenmiş. Bizden istenen A C uzunluğu. Evet, yine açı isimlendirmeye devam edecek olursak öncelikle şöyle teğet kiriş açımız var burada. Yani buranın C D yayının ölçüsü iki A olduğu için buradaki teğet kiriş açımız da nedir? A açısıdır diyebiliriz. Yine isimlendirmeye devam edecek olursak buradaki açıma B dersem şurası dış açı, yani iki komşu, iki iç açı komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Yani şuradaki açımızın A artı B olması için buradaki A C D açısına da B ismini vermem gerekiyor. Ancak o şekilde çünkü sağlanıyor. O zaman bu üçgenle bu üçgenin benzer olduğunu görebiliyorum. Yani iki üçgenin benzerliğinden yola çıkacağız. Hemen ne yapalım? Çünkü iki iç açısı aynıysa üçüncüsü de aynı olmak zorundadır. Üçüncü açılarımız da aynıdır. Aynı açıların karşısındaki kenarlar orantılıdır deyip kullanalım. A'nın karşısı on beş bölü A'nın karşısı on eşittir. A C zaten istenmişti. B'nin karşısı X. Buradaki B açısının karşısı da sekiz. Çarpıp böldüğüm zaman yüz yirmi bölü X eşittir yüz yirmi bölü on ikiden ondan X'imiz on iki olur.
Evet, onuncu örneğimiz. A B artı C D yayı. Şimdi burada bağlantısız gözüküyor. İkisinin iki yayın toplamı yüz seksenmiş. O zaman benim aklıma ne gelir? Bunları birleştirerek e, yarım çember elde etmek gelir. Yani çünkü bu şekilde ayrı ayrı olduğu zaman hiçbir şekilde işime yaramaz. Yani C D yayını alıyorum. B'nin ucuna yapıştırıyorum. Ve bunu yaptığım anda A D de benim için e, çap oluyor. Ve buranın da doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Uzunluklar zaten belli. A B sekiz vermiş. Artık B D C D oldu. O yüzden buraya da on diyeceğim. Bizden de yarıçap istediği için karşı tarafta da iki R'miz var. Hemen Pisagor uygulayalım. dört R kare eşittir altmış dört artı yüzden. Buradan R kare eşittir. yüz altmış dördü dörde böldüğüm zaman kırk bir. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman da yarıçapı kök kırk bir olarak buluyorum. Eğer ucuca birleştirmezsem bu uzunlukları ne yapamam? Ee, özel bir üçgen elde ederek kullanamam. on birinci örneğimde de yine tara-, e, boyalı üçgenin alanı bizden istenmiş. Yarıçap verilmiş. Hemen şu açılardan faydalanarak burası otuz yedi buçuk ise A C yayı altmış yedidir değil mi? yetmiş beştir pardon. yetmiş beş derecedir. O zaman buradaki merkez açımız da yetmiş beş derecedir. Ve şuradan da yüz beş derece verdiği için dış açısını burası da yetmiş beş derecedir. Yani yarıçap on, burası on, burası da on. Demek ki benim şöyle bir ikizkenar üçgenim ortaya çıktı. Açılar yetmiş beş, yetmiş beş, burada otuz derece var ikizkenar ve buralar yarıçap olduğu için on, on. Bu üçgenin alanı nasıl bulunur? Hani yetmiş beş derecelik açıyla alakalı bir şey değil de e, sinüslü alan formülüyle nasıl kullanıyorduk? Yan kenarlar bir bölü iki yan kenarlar çarpı arada kalan açının sinüsü. Yani bir bölü iki on çarpı on çarpı sin otuz. Buradan da sin otuzun da yine bir bölü iki olduğunu bileceğiz. yüz bölü dörtten alanımızı yirmi beş birim kare olarak buluyoruz. Evet, diğer bölümde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, videolarımı izleyip yorum yaparsanız, abone olup da destek olursanız sevinirim. Her şey sizler için. Herkese kolay gelsin.